Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim, değerli dostlarım. Bugün yol çekimimizin üçüncü aşamasındayız. Yani bugün Kuzey Marmara Otoyolu'ndan başlangıç noktası aynı olup bitiş noktası aynı olan güzergahımızı üçüncü deneyimimiz olan Kuzey Marmara Otoyolu'ndan devam edeceğiz. Şöyle yine tekrar kilometremize, saatimize bakalım. Saat şu anda 14.33. Kilometremizi şuradan sıfırlıyoruz. Şöyle sıfırlayalım şu kilometremizi de. Evet, sıfırladık. Ve şu anda buradan aynı noktadan, yani Dilovası bölgesinden kalkış yaparak Kuzey Marmara Otoyolu'na çıkacağız inşallah. Evet arkadaşlar, çıktık. Bakalım dünkü ikinci çekimde çok aşırı derecede kilometre olarak bir fark çıkmadı. E5 ile TEM otoyolu arasındaki fark 4.25 TL para ilave edildi. Yani gidişimize E5'e göre söylüyorum bunu. Kilometre olarak da yaklaşık bir 7 kilometre daha kısa yol yaptık E5'e göre. Şimdi bugün de çok çok merak ettiğim, benim de merak ettiğim, kaç paraya, ne kadar kilometreyi, ne kadar sürede Kuzey Marmara Otoyolu'ndan başlangıç noktası aynı ve bitiş noktası aynı olan güzergahı nasıl gideceğiz? Sonuç ne olacak? Ben de sizler gibi merak ediyorum. Bakacağız şimdi yolun sonunda nasıl bir tablo çıkacak ortaya. Şimdi biz buradan sağa giriyoruz. Kuzey, burası Dilovası İstanbul istikameti, Ankara İstanbul istikameti Dilovası rampası, yani çıkış. Bugün de hava çok kötü diyorlar ama inşallah doluya moluya yakalanmayız yolda. Bugün çok sıkıntılı bir gün olacağı söyleniyordu haber kanalları tarafından. Umarım o kadar sıkıntılı bir gün olmaz. Çünkü hakikaten mevsimler, iklimler çok acayip şekilde değişti. Ne zaman ne olacağını kestiremiyorsun artık eskisi gibi.
Evet, buradan Dilovası rampasından Kuzey Marmara Otoyolu'na döndük. Şimdi burada bizim Tem'den girip buraya kadarki olan ücretimizi bir bipte alıyor. Bir bipte de bu aradaki nasıl oluyor tam da ben bilmiyorum açıkçası. Bu arada da böyle bir bip oluyor. Bu bip Kuzey Marmara Otoyolu'na mı dahil ya da gişeler de var. Gişelerden de alıyor. Bu aradaki şeyi tam sistemden OGS'nin şeyine bakıp öğrenebiliriz. Yani kaç para alıyor orayı bilmiyorum ama normal gişelerden alınan paralar belli. Bakalım bunu orası için mi bip yaptı yoksa tekrar yine bize gişe gelirse, yani açılanan, kapanan giriş bariyeri gelirse o zaman demek ki bu arada bir para alıyor mu almıyor mu bilmiyorum onu yani. İşte orasını bilmiyorum şu anda. Biz resmi olan görebildiğimiz, yani bunlar da resmidir de görebildiğimiz rakamları size söyleyeceğiz. Şu anda yani burada da var şimdi bak, muhtemelen buraya kadar, evet, bu bip o aradaki az önceki biple bu bibi arada aldı herhalde, orada ufak bir şey ne aldıysa. Bundan sonrası için artık bilmiyorum burası ücretsiz mi ya da o ara mı ücretsiz olsa bip yapmazdı. Bilmiyorum, bu arada bir şeyler alıyor ama gözle gördüğümüz rakamları ben size paylaşacağım zaten. Yani şu ana kadar biz 6 lira normalde TEM otoyoluna 6 lira değil de 4,25 falan zaten her zamanki giriş ve çıkış yerimiz aynı olduğu için Çamlıca gişelerinden çıkarsak direkt verdiğimiz para 6 TL. TEM otoyolundan gelirsek işte Gebze'nin oradan Dilovası'ndan çıktığımız zaman da 4,25 para ödüyoruz. Yani şu anda bizim 4,25 ödedik. Ama bu şu an iki tane çalan bipten ne ödedik onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Şimdi zaten çıkışlarda da birlikte bakacağız. Nereye ne ödediğimize.
Evet arkadaşlar, şimdi burada gişelere giriyoruz. Şimdi iki tane bipli bir yer geçtik geride. Yani iki tane değil, dört tane bip, bir giriş bir çıkış, bir giriş bir çıkış. Onların ücretlendirmesi var mı yok mu bilmiyorum. Şu anda esas ücretli yol burada, buranın çıkışında kaç lira ödeyeceğimizi görebileceğiz. Ama burası hep sakin böyle. İşte buranın güzel tarafı belki kilometre uzun olacak. Kesin uzundur da. Normal aşağıdaki E5 ve TEM otoyoluna istinaden buralar daha uzundur. Buranın kilometresi. Ama burada istediğiniz gibi gidebiliyorsunuz. Yani şey olarak rahat gidiyorsunuz. Fazla öyle trafik duracak, tıkanacak diye bir durum yok burada. Öyle bir olay söz konusu değil.
Arkadaşlar vallahi böyle rahat rahat <laughs> yolculuk yapıyoruz ama rahat rahat yolculuk yapmanın bir bedeli var sonuçta. Öyle ya da böyle. Çok relax takılıyoruz böyle yolda. Hani şey olarak relax, trafik yok, bir şey yok böyle. O istediğimiz gibi gaza basıyoruz, istediğimiz gibi gazdan ayağımızı çekiyoruz gibi böyle bir relaxlık var. Yok değil ama bakacağız şimdi. Bu relax durum bize kaça mal olacak? Gişelere geldik. Bakalım durum ne? İlk etap diye düşünüyorum burayı. Bir etabı daha var bunun. Yani gişe olarak. Bakalım kaç lira alacak bizden şimdi. Hop dedik. Aldı. 10.95. 10.95 birinci aşama.
Şimdi bir tane daha gişelerden geçeceğiz muhtemelen. O da ikinci aşama olmuş olacak. Şimdi 95'i şuraya kaydedeyim de. 95 TL. Evet. Çünkü bir daha şey yapacak. O iki tane geçmişteki iki tane hatta önümüzde de vardı o şeylerden sonra. Şeylerden sonra yine böyle bip bip onları göremiyoruz işte ne olduğunu. Ne kadar aldığını göremiyoruz onları. Sonuçta onların bir tanesi giriş, bir tanesi çıkış. Yani girişte kayıt yapıyor. Girdiğimize dair çıkışta parasını alıyor. Onun şeyi incelemek lazım. OGS'yi. Bakayım ben onu sistemden bakacağım. Eğer burası da şimdi ikinci etabın giriş şeyleri. Yani burası giriş. Burada para yazmıyor. Sadece girdiğimizi kayıt altına alıyor. Evet. Şimdi buranın çıkışında muhtemelen bir 14 lira, 14 küsür lira da burada alıyor. Tahmin ediyorum. 14.90 olabilir, 14.80, 95 o arada bir şeyler tam aklımda kalmıyor. Bazen geliyorum bu yoldan ama tabii geliyorum ama hani böyle zaman, süre bilmem ne işte bu şu anki yaptığımızı hiçbir zaman için deneyimlemedim. Açıkçası geçen gün öyle aklıma geldi. Dedim bakalım hani en azından bir şey olmuş olur. Aklımıza geleni yapmış olduk. Fark ne? İşte nereye ne kadar ödüyoruz? Yani bunu da insanlar da bilsin. Hani belki bu yolu hiç bilmeyenler vardır. Trafiğin içine giriyordur orada. Hani en azından onlara belki bir bilgi vermiş oluruz. Yani burası şimdi büyük araçların geçtiği yerler. Yani tamam Tem'den de belirli bir yere kadar büyük araçlar gidiyor. İşte transit araçlar, kamyonlar, tırlar, otobüsler. Yani o Tem'den belirli bir yere kadar gidiyorlar da ondan sonra tekrar buraya yönlendiriliyor o arabalar. Transit araçlar.
Burası şeye devam ediyor. Sol taraf Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne. Yani 3. köprüye devam ediyor orası öyle. Biz buradan şimdi mecburen ayrıldık. O gişelerin, bir gişelerin daha çıkışı. Bakalım burada kaç para yazacak bize. 13.95. 13.95'te burada yazdı arkadaşlar. 95. Niye böyle 95'te gidiyor bu? Bu da enteresan. 10.95, 13.95. Hayırlısı bakalım. Şimdi bu arada bir daha bir gişe bip var yani bu arada yine bir tane. Şimdi oraya gelince, tünele gelince ben sizi yine o konuda uyaracağım. Şimdi burada da bir bip var. Bundan sonra yok. Bundan sonrası zaten ücretsiz yok. Yani burada da bir bip yapıyor. Ondan sonra bu nereden nereye alıyor? Yani biz şimdi gişelerden çıktık. Çıkarken para verdik. Peki bu nereye arıyor? Acaba gişelerden burayı gişelerde tekrar okuyor da burayı mı alıyor? Ya o belli değil. Yani bir garip şeyler var yani o geçmişteki yerlerinde de işte aynı o şekilde ne yaptığını ne aldığını da tam bilmiyorum ben. Buradan Kuzey Marmara'dan geldiğimiz zaman oralardaki o şeyler öyle bip bip şey yapıyor ama tabii biz de birebir gidip de OGS'nin sisteminden takip etmediğimiz için ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Takip etsek ne olduğunu öğreniriz ama bir bakacağım, ona da bakacağım yani. Sizi bilgilendiririm o konuyla ilgili.
Şu yan taraftaki bariyerleri Avrupa'da görürdüm hep eskiden. Buraya da yaptılar, bak güzel oldu. Bu çünkü ne işe yarar derseniz bu otoyoldaki sesin yerleşim birimlerine gitmesini engelliyor. Yani araç sesleri falan burada yerleşim birimlerine yani tam böyle buradaki duyulan ses gibi gitmiyor. Yani hemen hemen hiç gitmiyor herhalde. Öyle şey yapıyorum, hani üstten o kadar gider mi bilmiyorum ama bu tam böyle yan bölgeden çok ses gitmiyor. Evet sevgili kardeşlerim, değerli dostlarım, bu videonun da sonuna geldik. İşte bu ışıklar bizim son videomuzdu. Yeşil yanıyor bize. Şurada duralım. Arkadaşlar son ekranda bu işte. Ben bunu da çekeyim. Şöyle hesaplamalarını yapıp açıklamalar kısmına atacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu 3 deneyimde benimle olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. İyi günler, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.